Çocuğu çok istedim. Sen dinozorlar olduğu yere mi gitmek istiyorsun ablam? Evet. Zeynep gel hadi onların gerçek olduğu yere gidelim. Hadi kalk. Sihirli geçitten geçelim. Orada gerçekleri vardır. Hadi sihirli geçitten geçelim. Hoppa!
Elif Nur neredesin anneciğim? Korkuyorum bir dinozor. Elif Nur senin ne işin var orada?
Biz de buraya
Kızım korkmuyor musun? Elif Nur onun üstüne mi oturacaksın yoksa? Anneciğim ben çok korkuyorum bundan. Bu nasıl bir dinozor? Elimi ısırabilir. Ah! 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 Bu ne? Elimi ısırdı.
Bak biz de buraya çıktık.
Aa, Zeynep sen de orada mısın? Tamam baba yardım etsin anneciğim sana, sen korkarsın. Elif Nur hadi bin bakalım, cesaret edebilecek misin?
Hadi gidelim.
Elif Nur bu ne anneciğim, ben bilemedim burayı. Buz devrimi anneciğim. Aa, buz devrine gelmişiz biz ya. Çok güzelmiş.
Buz devrinin fili.
Buz devrinin fili ha. Oraya gidemiyoruz ama değil mi Elif Nur?
Evet, sular var.
Evet sular var, buradan geçip gidemeyiz biz. Hadi gelin başka yerlere gidelim.
Aa!
Kırmızı başlıklı kız merhaba. Eyvah Elif'le Zeynep beğenmedi seni, gidiyorlar. Aa Elif Nur pembe panteri sen çok seviyorsun, o yüzden mi oraya gidiyorsun? Pembe panter. Pembe panter. Bakayım. Pembe panter merhaba. Elif büyü, büyülü kazandan su içerseniz anneciğim çok güçlü olursunuz. Büyücü de uyuyor. Hadi için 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 çabuk. İç iç iç. Tamam hadi gidelim büyücü uyanmadan. Hadi gelin. <gasps> İnanmıyorum, Batman var burada. Aa Elif Nur. Hulk'a bak anneciğim çok güçlü.
Çok korkunç.
E, aa! <laughs> Korkma korkma. Gel. Yanındaki ne? Yanındakine gel Elif. Batman var burada, gel gel.
Aa!
Batman. Joker Elif o. Batman var. Burada da Hulk var. Spider-Man de var kızlar. Spider-Man'i unutmayalım lütfen.
Ama bir de uçak.
Oo, Süpermen de buradaymış.
Superman de buradaymış.
Uçacak az kaldı Elif.
Evet uçmak üzere Elif Nur. Uçma, uçmak üzere.
Nereye gidiyorsun Süpermen dese? Süpermen nereye gidiyorsun? Yukarı bakmışsın öyle.
Nereye gidiyor? Herhalde birilerini kurtarmaya gidiyordur.
Evet, birilerini kurtarmaya gidiyor.
Evet bence de.